Bu arada Emre Bey sunumunu paylaşabilir. Yaklaşık 20 yıldır savunma sanayi endüstrisinde müşterilerine kablaj üretimi ve elektromekanik montaj hizmetlerini sağlayan firmamız, bağlantı teknolojilerinde sahip olduğu yetenekleri ve ürünleri hakkında sunumunu gerçekleştirecek. Buyurun lütfen Emre Bey.
Sunumu açmaya çalışıyorum.
Şimdi geliyor. Tam ekran yaparsak tamamdır.
Öncelikle SAHA İstanbul grubunun bize sağlamış olduğu imkanlardan dolayı teşekkür ederiz. Çevik Konnektör firması 2003 yılında kurulmuş, distribütörlük ağlarıyla hizmet veren bir firma. Ana merkezi İstanbul Sancaktepe'de yer alan, şubesi Sakarya Erenler'de bulunan, toplamda 63 personeliyle bu sektöre hizmet veren bir firma. Genel Müdürümüz Ceyhan Karaman bu sektörde yolculuğuna başlarken bizler de dahil olarak hizmet vermeye devam ediyoruz. Birçok konuda distribütörlüğü bulunan firmamız 2011 yılında Harness Departmanı'nı aktif hale getirerek bulunan büyük firmalara hizmet vermeyi başarmıştır. Bu konuda da çeşitli ürün gruplarıyla harness gruplarını birleştirerek faydalı hizmet sağlamaya çalışmaktadır. Çevik Konnektör firması birçok konuda da birçok yerde saha personelleriyle hizmet vermektedir. İzmir, Ankara ve Bursa bölgelerinde saha personelleri, uzman mühendisleri sahada hizmet vererek destek sağlamaktadır. Çevik Konnektör'ün Sancaktepe merkezde bulunan 1500 metrekare alan içerisinde ofis ve atölyesi bulunmaktadır. Burada uzman personelleriyle harness hizmeti sağlayabiliyor ve Sakarya'da 850 metrekare alan içerisinde geniş stoğu bulunan ve uzman kadrosu bulunan personelleriyle çözüm sunabiliyor. Çevik Konnektör'ün ana grubu pazarlama ve satış uygulaması olarak faaliyet gösteriyor. Bunun yanı sıra kablaj üretimi ve elektromekanik montaj hizmeti de vermektedir. Son zamanlarda oluşan olaylarda da bizim aktive ettiğimiz webde satış hizmetiyle de aktif olarak hizmet veriyoruz.
Çevik Konnektör firması birçok alanda hizmet veriyor. Bunlardan başlıcaları savunma ve havacılık olmakla birlikte ulaşım, taşımacılık, telekom, endüstriyel ve marin sektöründe hem ürün gruplarıyla hem harness hizmeti olarak hizmet verebiliyor. Çevik Konnektör'ün birçok ürün grubunda hizmet verebildiği gibi bu ürün gruplarını bir birleşke sağlayarak kablaj olarak da destek verebiliyor. Bu başlıca ürün gruplarımız konnektör, kablo, röle, switch, harness'ta kullanılan çeşitli el aletleri, konvertörler ve çeşitli harness malzemeleridir. Çevik Konnektör doğru hizmeti sunmakla alakalı elinden gelen gayreti göstermektedir. Burada hedefimiz %100 müşteri memnuniyeti sağlamaktır. Firmamızın misyonu hizmet kalitesini düşürmeden rekabetçi konumda tercih edilen firma haline gelmek. Vizyonumuz ise bağlantı teknolojilerinde bilgi birikimini küresel bir marka olmaktır. Çevik Konnektör'ün birçok partnerlik firması bulunmaktadır. Başlıcaları bunlar ekranda gördüğünüz gibi harness malzemeleri, endüstriyel alanda sensör soketleri, askeri alanda konnektör grupları, bağlantı soketleri, makaronlar, switchler, röleler gibi malzemelerdir. Buraları hızlı geçiyorum. Kablaj hizmetinde yaklaşık 9 senedir aktif olarak savunma sanayi, telekom, robot sistemleri ve endüstri alanında hizmet vermektedir. Verdiğimiz bu hizmetin en üst seviyede tutabilmek için gerekli belgeleri sağlıyoruz. Burada Çevik Konnektör'ün asıl iş yükü sağladığı tecrübe kablaj üretimi, elektromekanik montaj hizmeti, tasarım ve prototip üretimleri, teknik çizim desteği bunlardan oluşmaktadır. Birçok firmaya tasarım, elektromekanik montaj ve çizim desteği sağlamaktayız. Bunlardan başlıcaları savunma sanayinde bulunan zırhlı araçlar, kara sistemleri, otomasyonda bulunan robot sistemlerinin ara kablolaması, endüstriyel alanda bulunan firmaların kablolaması. Burada referans firmalarımız Aselsan, Roketsan, TAI gibi firmalardır. Bulunduğumuz önemli projeler ise Katmerciler firmasının Hızır, Aselsan'la birlikte ortak yürüttükleri Ateş, Hızır Ateş projesi. Yine aynı şekilde Katmerciler firmasının Olay yeri inceleme aracı olarak geçen Kıraç projesi. Aynı şekilde Katmerciler firmasının Hızır aracının yurt dışı sevkiyatlarında yaptığı araçlarda hizmet vermekteyiz. Bu araçlarda tamamen tasarım, prototip üretimler, kablaj hizmetinin seri ve prototip üretimleri şeklinde hizmet vermekteyiz. Çevik Konnektör firması sürekli bu alanda kendini geliştirerek devam etmektedir. Bizlere bu sunumda da göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. İletişim bilgilerimiz de ekranda görüldüğü gibi.